Evet arkadaşlar, bir Tarık Hoca ile sınav videosuna daha beraberiz. Bugün on ikinci sınıf birinci dönem ikinci sınavı şiir ünitesini tek tek anlatacağız arkadaşlar size. Şiir ünitesinde hangi yazarlar, hangi şairler var? Tarık Hoca hepsini tek tek anlatacak. Merak etmeyin. Size bir güzellik yapacağım. Bütün şiir ünitesinin özetini burada göreceksiniz. Arkadaşlar yalnız e, konuya geçmeden önce kanalıma abone olun. Bu güzel videolardan yararlanın. Notları nereden buluruz diye soruyorlar. Arkadaşlar Instagram hesabımdan Tarık Özyıldırım alt tire Instagram hesabımda notları orada bulabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Tek tek konuları bir görelim bakalım. E, şiir ünitesi neyle başlıyor? Arkadaşlar şiir ünitesi e, saf şiirle başlıyor. E, birinci e, konumuz saf şiir. Peki saf şiir nasıl ortaya çıkıyor? Arkadaşlar saf şiiri ortaya çıkartan Ahmet Haşim'in şiir hakkında bazı mülahazalar. Arkadaşlar şöyle e, çizelim. Bununla beraber saf şiir başlıyor. Daha sonra bu Cumhuriyet döneminde saf şiir ve öz şiir olarak devam ediyor. Peki saf şairlerin amacı ne? Arkadaşlar biçim kaygısı taşırlar. Yani en iyi şiiri yazmaya çalışırlar saf şairler. Zengin bir imge dünyası barındırırlar. Hayal dünyası barındırırlar arkadaşlar. Peki saf şairlerin şiirinde ideoloji var mıdır? Arkadaşlar şiirlerinde ideolojiye yer vermezler. İdeoloji dışında şiir yazarlar. Amaç, saf şairlerin amacı nedir? Estetik kaygı, estetik bir amaçları vardır. Peki sanatı niçin yaparlar? Sanatı sanat için yaparlar arkadaşlar. Hocam saf şairlerin konuları nelerdir diye öğrenciler soruyor bana. Düşsel ve bireysel, ölüm, aşk, tabiat sevgisi gibi yaşam, yaşam arzusu gibi konular yer alıyor. Peki bunların sloganı ne? Saf şairlerin sloganı ne? Saf şairler diyor ki biz anlaşılmak için değil, duyulmak için, hissedilmek için yazıyoruz. Bakın bu saf şiirin en önemli özelliği, sloganı musikiye yani ahenge önem verilir arkadaşlar. E, dilde saflaşma görülür. Özellikle bu işaretlediğim kısımlara çok dikkat edin arkadaşlar. Bunlar en önemli özellikleri. Simgelerle, sembollerle anlatım vardır ve simgelerle anlatım olduğu için arkadaşlar sembolizm akımından e, yararlanmışlardır. Peki Ahmet Haşim ve Yahya Kemal bu akımın öncüsü. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ahmet Haşim ve Yahya Kemal aruzu kullanırken Cumhuriyet dönemindeki saf şairler hece ölçüsünü kullanmışlardır. Bakın bir Tarık Hoca bilgisi, burası önemli. Yahya Kemal ve Ahmet Haşim aruz ölçüsünü, Cumhuriyet dönemindekiler işte Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı, Ahmet Muhip Tıranas, Behçet Necatigil, işte Necip Fazıl gibi şairler de hece ölçüsüyle saf şiir akımını devam ettirmişlerdir. Amaçları ne? Mükemmel şiir yaratmak arkadaşlar. Bakın bir şiiri yıllarca yazabiliyorlar. Mesela Yahya Kemal'in Sessiz Gemi şiiri on altı yılda tamamlanmıştır arkadaşlar. Mükemmel şiiri yazmaya çalışıyorlar, gayret ediyorlar arkadaşlar. İki şairimiz var kitapta. Biri Necip Fazıl, bir de e, Cahit Sıtkı Tarancı. Arkadaşlar Necip Fazıl'ın ünvanı sınavda sorarsa Kaldırımlar Şairi ya da bir başka lakabı Sultanı Şuara. Kaldırımlar Şairi ve Sultanı Şuara. Ağaç ve Büyük Doğu Dergisi arkadaşlar bu sorulabilir. Ağaç Dergisi daha edebi, Büyük Doğu Dergisi daha siyasi bir dergidir. Bunu söyleyelim. Şiir kitapları işte Örümcek Ağı, Kaldırımlar, Ben ve Ötesi, Sonsuzluk Kervanı ve Çile. E, romanlarının sorulacağını pek zannetmiyorum sınavda ama özellikle Tohum, Bir Adam Yaratmak, Reis Bey gibi tiyatroları da önemli. Bunlara dikkat edin. Ağaç ve Büyük Doğu Dergisi de dergicilik açısından önemli arkadaşlar. Cahit Sıtkı Tarancı, biz onu otuz beş yaş şairi olarak tanıdık. Yani o şekilde kodlayabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. otuz beş yaş şiiri, şairi. otuz beş yaş şiiri, Düşten Güzel, Ömrü Sükût en önemli şiir kitapları arkadaşlar. otuz beş yaş şiirle de bin dokuz yüz kırk altıda C H P şiir yarışmasında birincilik ödülü alıyor. Arkadaşlar Cahit Sıtkı'nın özellikleri işte otuz beş yaş şairi olması, ölüm şairi. Şiirlerinde arkadaşlar, şiirlerin doksan dokuzunda hep ölümden bahsetmiş ve yaşama sevincini işlemiş. O da bir bilgi olarak söyleyebiliriz. Necip Fazıl'ın lakabı Kaldırımlar Şairi ya da Sultan-ı Şuara, Cahit Sıtkı'nın lakabı e, ölüm şairi. E, arkadaşlar bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Arkadaşlar saf şiire düşman, saf şiirle tamamen zıt bir akım, toplumcu şiir. Peki toplumcu şiirin amacı nedir? Toplumsal gerçeklere yaymak. Peki en önemli sanatçısı kim? Nazım Hikmet arkadaşlar. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Nazım Hikmet toplumsal gerçekçi şiirler yazmaya başlıyor. Amaçları nedir? Marksist felsefeyi savunmak. Serbest nazım. Bakın burada iki, iki önemli yenilik var. Bir, şiirde Marksist felsefe, komünizm e, propagandası. Bir de artık şiirde ölçüye yer vermiyorlar. Serbest nazıma yer veriyor. Bunun en önemli etkisi Nazım Hikmet arkadaşlar. Putları yıkıyoruz diye bir yazı yazıyor ve serbest ölçüyü ortaya koyuyor. Peki toplumcu şairler ne yapıyor? Emek sermaye ilişkisi, yani işçi ve patron ilişkisi. Sanatı niçin yapıyorlar? Sanatı toplum için yapıyorlar. Söylev üslubu var. Gelecekçilik yani futurizmden etkileniyorlar. Bir de arkadaşlar şiir tezlidir. Yani şiirde bir ideolojiye yer verirler. Az önce görmüştük. Saf şairlerle bu tam tersi arkadaşlar. Saf şiirde hece ölçüsü vardı. Burada serbest nazım var. Orada sanat sanat içindi, burada toplum için sanat. Orada şiirde ideoloji yoktu. Burada şiirde ideoloji yani tez var. Tamamen birbirinin karşıtı iki akım. Bir tarafta saf şiir, diğer tarafta toplumcu şiir. Saf şiirin en önemli sanatçısı Necip Fazıl, toplumcu şiirin en önemli sanatçısı Nazım Hikmet. Peki Nazım Hikmet dışında kimler var? Rıfat Ilgaz, Attila İlhan, Hasan İzzettin Dinamo gibi önemli şairler burada karşımıza çıkıyor.
Nazım Hikmet arkadaşlar şiirlerini yazarken bu basamak şeklinde farklı şiirlerini yazarken, serbest ölçülü şiirlerini yazarken bir şairden etkileniyor. Kim biliyor musunuz? Rus şair Mayakovski'den. Mayakovski bir gelecekçi, bir futurist şair arkadaşlar. O da Mayakovski de Marinetti'yi örnek alıyor. Bizim Türk Edebiyatimizde da Mayakovski'yi örnek alan Nazım Hikmet karşımıza çıkıyor. Peki futurizm ya da gelecekçilik nedir arkadaşlar? Yani futurizm nedir? Futurizme göre şiir dinamik olmalı, hızlı, değişim ve heyecan barındırmalı arkadaşlar. Çünkü insanoğlu hareketlidir, yaşam canlıdır. Böyle bir gelecekçilik akımı karşımıza çıkıyor. Barışçıl değildir, kavgacı bir yapıya sahip arkadaşlar gelecekçilik yani futurizm akımı. Kitabımız e, toplumcu şiirle ilgili <clears throat> e, Nazım Hikmet ve Attila İlhan'ı almış arkadaşlar. Nazım Hikmet'in şunu söyleyebiliriz. Propaganda şiirleri kaleme almış, toplumcu gerçekçi ve futurist. En önemli şiirleri neler? İlk önemli şiir kitabı sekiz yüz otuz beş satır, bir artı bir eşittir bir, Sesini Kaybeden Şehir, Gece Gelen Telgraf, Şeyh Bedrettin Destanı, e, Kuvayi Milliye Destanı ve Memleketinden İnsan Manzarası. Bunlar çok önemli şiir kitapları arkadaşlar. Ve şunu da söyleyebiliriz. Bu şiir kitaplarının hemen hemen hepsi o dönem e, yasaklanıyor. Hemen onu da belirtelim. Çok önemli bir romanı var. Otobiyografik bir roman. Yaşamak Güzel Şey be Kardeşim. E, unutmayın toplumcu şiirin e, başlatan e, Nazım Hikmet'tir. Çok önemli bir makalesi var. Putları yıkıyoruz diye bir makalesi var arkadaşlar. Gelenekçi şiire tamamen karşı. Nazım Hikmet'e örnek alan ve hatta başı belaya giren bir şairimiz var. Attila İlhan. O da yine C H P'nin şiir yarışmasında Cebberoğlu Mehmet şiiriyle ikincilik kazanıyor. Mavi ya da Maviciler akımının en önemli temsilcisi. Hocam mavi akımı nedir? Mavi akımı e, mavi özgürlüğü simgeler, şiirde hürriyeti simgeler arkadaşlar, gerçekçiliği simgeler. Bunun en önemli e, temsilcisi de, bu mavi akımının en önemli temsilcisi de Attila İlhan. Biz Atilla'yı ne olarak biliyoruz? İşte e, ben sana mecburum şiirle biliyoruz. İşte Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Elde Var Hüzün, hepimizin bildiği Ayrılık Sevdaya Dahildir gibi şiirleri var. Romanlarında Kurtlar Sofrası, Sırtlan Payı, Yaraya Tuz Basmak gibi romanları da var. Arkadaşlar romanlarında da özellikle e, Atatürkçü kimliği karşımıza çıkar. Onu hemen burada belirtelim toplumcu şiirde. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bir başka edebi akım, e, milli edebiyatın devamı olan e, bir akım var. Bunların amacı nedir? Anadolu insanını anlatmak, Anadolu romantizmi yapmak, vatan ve millet sevgisini aşılamak. Peki bunu yaparken nasıl yapacaklar? Sade, süsten uzak bir dille halk arasından seçilmiş insanları anlatıyorlar. Yani arkadaşlar halk edebiyatı gibi düşünün. İşte hece ölçüsünü kullanıyorlar, mahalli unsurları kullanıyorlar. Ee, işte sade bir dille Anadolu insanını anlatıyorlar. Aynı zamanda vatan ve millet sevgisi de burada karşımıza çıkıyor. Kim var? Arkadaşlar Ahmet Kutsi Tecer, Orhan Şaik Gökyay, Kemalettin Kamu, Arif Nihat Asya gibi şairler var. Bir de Beş Hececiler var arkadaşlar. bin dokuz yüz on yedide oluşan bir topluluk. Beş Hececiler. İşte bunun şifresi var. İşte benim videolarımda var arkadaşlar. Onu da bakabilirsiniz. İşte şifreli edebiyat diye videolarım var. Orada da bunun şifrelerini görebilirsiniz. Of Hey dediğimiz Of Hey işte e, Orhan Seyfi Orhon, Faruk Nafız Çamlıbel, Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç, Kor Yürek, Yusuf Ziya Ortaç, Of Hey diye bir şifreyle bunu kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Kitabımız iki şairi ele almış. Bunlardan bir tanesi Arif Nihat Asya, dini ve kahramanlık şiirleri yazmış. En önemli arkadaşlar, Arif Nihat Asya'nın lakabı zaten bayrak şairi. Bayrak şairi olduğu için en önemli kitabı Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor. Bir başka önemli kitabı da Yastığımın e, Rüyası. Özellikle şuna dikkat edin. Arif Nihat Asya eşittir bayrak şairi. Bekir Sıtkı Erdoğan'ı almış. Arkadaşlar onunla ilgili şunu söyleyeceğim. ellinci yıl marşını yazması bin dokuz yüz yetmiş üç yıl için. Cumhuriyet'in ellinci yılı için. Bir de Kış ya da Bahar adlı şiir kitabı burada önemli arkadaşlar. Milli Edebiyat'ın devamı arkadaşlar dediğim gibi Anadolu insanını, vatan millet sevgisini hece ölçüsüyle sade bir dille anlatan bir akım arkadaşlar. Ve garip akımı arkadaşlar, şiir akımını yerle bir ediyorlar. Ölçüyü atıyorlar. Biz bunlara şöyle söylüyoruz. Omo. Şöyle omo diyorum ben. Omo nedir? İşte Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar her şeyi temizliyorlar arkadaşlar. Hocam neyi temizliyorlar bunlar? Şiirde ölçüyü temizliyorlar. Şiirde nazım birimini, nazım biçimini, kafiyeyi hepsini temizliyorlar. Bunlara gerek yok diyorlar. Edebi sanatları hepsini temizliyorlar. Omo her şeyi temizler. Burada bir reklam da yaptık. Artık buradan da bize bir şeyler gelir belki diyelim. <laughs> Devam edelim. Şimdi arkadaşlar üçü ortak bir kitap çıkartıyor bin dokuz yüz kırk bir yılında, Garip. Bize garip deyin diyorlar. O kitabın ön sözünde diyorlar ki biz garibiz, bize garip diyorlar. Peki neden garip deyin bize? Edebiyat tarihçileri bunlara birinci yeniler diyor. Biz onlar da kendilerine garip diyorlar. Peki bunlar neden her şeye garip diyorlar? Diyorlar ki biz yerleşik şiiri ortadan kaldıracağız. Yerleşik şiiri ortadan kaldıracağız. Her şey şiirin konusu olabilir. Ölçü, kafiye, ahenk bunlara yer yok. Edebi sanatlara teşbih, istiare, mecaza yer yok. Amacımız halk deyişleriyle gündelik bir dil oluşturmak. Şiirde anlam önemli. İmgeye, simgeye, kapalı anlatıma yer yok. İnsanlar okudukları zaman şiirden bir şey anlamalılar diyor. Sürrealist ve Dadaizm'den etkileniyorlar. E, bilinçaltı, rüyalar ve çocukluk e, anıları karşımıza e, çıkıyor arkadaşlar.
E, şiirde yani müzik ve resme yer yok. Bunlardan uzak durmuşlardır. İroniden ve mizahtan yararlanmışlardır. Arkadaşlar bir başka düşünceleri şiir duyguya değil akla seslenmelidir demişlerdir arkadaşlar. Aslında bu e, şunu söylüyorlar bunlar. Biz ölçüyü, nazım birimini, nazım biçimini, kafiyeyi, mecazı, süs her şeyi atacağız. Halkın konuştuğu dille her şeyi şiire aktaracağız. Zaten garip akım büyük bir tepki alıyor. Çünkü neden? Diyorlar ki biz her şeyle ilgili şiir yazacağız. Sıradan insanlara anlatacağız. Yani şu her şeyle şiir yazılması onların başına bela oluyor arkadaşlar. Peki bunlar sürrealizmden yararlanıyorlardı. Sürrealist nasıl bir akım arkadaşlar? İnsanın içgüdülerini ve bilinçaltını yansıtan bir edebiyattır. Bakın insanın bilinçaltının, içgüdülerini, içgüdülerini yani bilinçaltı, rüyalar, çocukluk heyecanlarını ne yapıyorlar? Şiirde anlatıyorlar. İşte Fransız şairler André Breton, Paul Eluard, Louis Aragon gibi şairler var. Bizde de ikinci Yeni ve Orhan Veli ne yapıyor? Sürrealist şiirleri yazmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bakalım iki şair almış kitabımız. Biri Orhan Veli, biri Melih Cevdet. Arkadaşlar Orhan Veli Garip adlı şiir kitabının ön sözünde e, akımın özelliklerini tek tek açıklıyor. Ve biz her şeyi ne yapacağız? Ölçü, uyağı, her şeyi, mecazı, edebi sanatı, her şeyi atacağız diyor. Nükte, alay ve ironiden faydalanıyor ve sıradan insanları anlatıyor. Kim? Orhan Veli. Garip, Yenisi, Vazgeçemediğim, Karşı, Destan gibi şiirleri var. Arkadaşlar Orhan Veli'nin lakabı bir diğer lakabı, yani ona şöyle söyleyebiliriz, İstanbul şairi. İstanbul dinliyorum gözlerim kapalı diye hepimizin bildiği bir şiiri var. Unutmayın, Orhan Veli'nin lakabı da İstanbul şairi. Gelin bir başka garibe, Melih Cevdet. Arkadaşlar bin dokuz yüz elliye kadar, yani o, Orhan Veli ölene kadar garip akımın özelliklerini devam ettiriyor. Fakat bin dokuz yüz elliden sonra şiir görüşü değişiyor. İşte da imgeli, kimi zaman toplumcu, farklı farklı e, akımlarla şiirler yazıyor. Ama bin dokuz yüz elliye kadar Orhan Veli, yani Orhan Veli ölene kadar garip akımında, e, garip akımının temsilcisi olarak o akımla ilgili şiirler yazıyor. Daha sonra bu e, çizgiden, garip akım çizgisinden ne yapıyor? Yavaş yavaş ayrılıyor. Kitabımızda Rahatı Kaçan Ağaç var. Ee, örnek olarak güzel bir şiir. Telgrafhane, Yan Yana, Kolları Bağlı Odysseus, Ölümsüzlük Ardında Gılgamış. Yani arkadaşlar yavaş yavaş e, mesela bazı şiirlerinde mitolojik unsurları da karşımıza çıkıyor. Önemli tiyatroları, mesela İçeridekiler Tiyatrosu, Mikado'nun Çöpleri gibi önemli tiyatroları da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz Melih Cevdet Anday ile ilgili.
Evet, birinci yeniye tepki, yani garip akımına tepki ikinci yeni. Peki bunlar ne diyorlar? Ya diyorlar ki garip akımı şiiri basitleştirdi, şiir basit olamaz diyor. Buna tepki gösteriyorlar. Kim? Arkadaşlar bunu ben çetesi diyorum. Çetesi. E, ikinci yeni çetesi. Aklınızda öyle kalsın. Hocam çetesi derken nasıl bir şifre bu? Cemal Süreya, Edip Cansever, Turgut Uyar, Ece Ayhan, Sezai Karakoç, İlhan Berk. Arkadaşlar bunu ben öğrencilere çetesi diye kodluyorum. Çetesi diye e, kodluyorum. Cemal Süreya, Edip Cansever, Turgut Uyar, Ece Ayhan, Sezai Karakoç, İlhan Berk diye kodluyorum. Peki bunlar bir araya gelmiş bir topluluk değil arkadaşlar ikinci yeniler. Buna ikinci yeni ismini Muzaffer İlhan Erdost koyuyor. Bir edebiyatçı, bir edebiyat araştırmacısı, yayıncı. Muzaffer İlhan Erdost onlara ikinci yeni adını koyuyor. Peki ikinci yeniler neden yararlanıyor? Dadaizm'den yararlanıyorlar. Edebi sanatlarla, imgelerle yüklü bir anlatım, hayal gücü e, karşımıza çıkıyor. Bakın biraz saf şiire benziyor değil mi? İşte edebi sanatlar, imge, hayal gücü. Fakat saf şiirler hece ölçüsü kullanıyordu. Arkadaşlar ikinci yeniler e, kafiye ve ölçüden uzak serbest şiirler yazıyor. Yani aslında bir nevi garip akımını bu özelliğini devam ettiriyorlar. Fakat imgeli bir anlatımla karşımıza çıkıyorlar. Şiirde akıl dışı imgelere yer verme, konuşma dilinden uzaklaşma, hiç duyulmamış sözleri kullanma. Mesela arkadaşlar Cemal Süreya'nın Üvercinka diye bir şiiri var. Güvercin kanadı olarak aktarılıyor. Yani şiirde dille de oynuyorlar. Halk kültürüne e, uzak kalmışlardır. Onu da söyleyelim. Dadaizm'den etkilenmesi. Hocam Dadaizm nedir? Dadaizm demek kuralsızlık arkadaşlar. Şiirde bütün kuralları yıkıyorlar. Bunun kurucusu kim? E, Roman sanatçı Ristan, Ristan Zara arkadaşlar. E, kurucusu Ristan Zara. E, Dadaizm akımının kurucusu. Bütün kuralları yıkıyorlar. Kuralsızlığı kural olarak kabul ediyorlar. Nihilizmin edebiyattaki hali diyebiliriz Dadaistler için. Kitabımız Edip Cansever'i almış arkadaşlar. İşte İkinci Yeni'nin en özgün şairlerinden biri. Dirlik Düzenlik kitabı çok önemli arkadaşlar. bin dokuz yüz elli beşten itibaren kapalı, soyut, altmıştan sonra toplumcu, maddeci, açık bir şiir ortaya koymuş. Kim? Edip Cansever. Edip Cansever'in bir şiiri var. Belki duymuşsunuzdur. Masada masaymış ha. Yani çok önemli bir şiirdir. Gitti her yerde Edip Cansever'e şunu söylüyorlar. Bu şiiri okur musun? E, bu şiirle tanınıyor. Dediğim gibi ikindi üstü, dirlik düzenlik, yerçekimli karanfil e, önemli şiir kitapları. Turgut Uyar. Arkadaşlar Turgut Uyar'ı da biz ne olarak biliyoruz? Turgut Uyar'ı da göğe bakma durağı. Yine hani Edip Cansever'in masada masaymış ha. Turgut Uyar'ın göğe bakma durağı. Göğe bakma durağıyla tanıyoruz. İşte Arzı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, Tütünler Islak ve Göğe Bakma Durağı. Bir de bazı kitaplarını, bazı şiirlerini topladığı Büyük Saat var. Kayayı Delen İncir. Arkadaşlar bunları e, önemli olarak söyleyebiliriz. Büyük Saat dediğim gibi birçok şiirinin toplandığı bir antoloji e, kitabı arkadaşlar. Arzuhal ile başlayarak bir halk deyişi olarak karşımıza çıkıyor. Uzun şiirler yazıyor arkadaşlar. Bu biraz ikinci yeninin bir özelliği değil. Daha çok Turgut Uyar'ın bir özelliği. Uzun e, şiirler yazmak arkadaşlar. Devam edelim. bin dokuz yüz seksen e, şöyle yapalım. Şöyle onların yerlerini değiştirelim, düzeltelim. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar daha sonra ikinci yeniden sonra dini duyarlılık bin dokuz yüz özellikle altmış sonrası dini duyarlılıkla şiir yazanlar arkadaşlar. Dini duyarlılıkla şiir yazanlar. Kimler var? Sezai Karakoç, Erdem Beyazıt, Cahit Zarifoğlu. Bize şeyi hatırlattı değil mi arkadaşlar? Bu yedi güzel adamı hatırlattı. Bunların amacı ne? Bunlar ne için şiir yazıyor arkadaşlar? İslami düşünceyi, İslami yapıyı şiirlerinde en güzel, en iyi şekilde vermek arkadaşlar. Yine ikinci yanında olduğu gibi kapalı, soyut, mecazlı bir anlatımı var. Dini duyarlılık olan Cahit Zarifoğlu, Erdem Beyazıt ve Sezai Karakoç'un. Kitabı Sezai Karakoç'u almış. Arkadaşlar bir ay önce vefat etti Sezai Karakoç. Nasıl bir yapıya sahip Sezai Karakoç? Arkadaşlar Diriliş dergisini kuruyor. Amacı İslami dirilişi sağlamak. Mistik ve İslami düşünceyle karşımıza çıkıyor. Hani her şairin bir şiiri vardır ya. Sezai Karakoç da Monna Rosa ile tanınır arkadaşlar. Monna Rosa şairi olarak diyebiliriz. Körfez, Şahdamar, Hızır'la kırk Saat, Tahane kitabı e, önemli e, eserleri. Erdem Beyazıt Mavera dergisini kuruyor. Sebep Ey ve Risaleler'de onun en önemli şiir kitabı, şiir kitapları arkadaşlar. altmış sonrası toplumcular. Arkadaşlar Nazım Hikmet'in yolundan gidiyorlar. E, Halkın Dostları, Militan gibi dergilerle karşımıza çıkıyor. Tek amaçları var. Sosyal ve güncel olayları şiire aktarma. İşte Ataol Behramoğlu, İsmet Özel, Süreyya Berfe, Refik Durbaş, Nihat Behram gibi önemli şairler var. Şiirlerinde ne var? Direnme ve isyan şiirlerinde karşıya çıkıyor. Toplumcu gerçeklerin en önemli özelliği bu arkadaşlar. Toplumsal sorunları isyan şeklinde anlatma bir slogan, şiirlerinde bir slogan olarak karşımıza çıkıyor. Kitabımız İsmet Özel'i almış. İsmet Özel Halkın Dostları ve Militan dergilerini çıkartıyor Ataol Behramoğlu. bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra ise İslami çizgide e, şiirler yazıyor. Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Celladıma Gülümserken, Taşları Yemek Yasak gibi e, eserleri önemli arkadaşlar.
seksen sonrası şiir arkadaşlar, şunu çok rahat söyleyebiliriz. seksen sonrası şiirde ortak bir anlayış yok. İsteyen e, İslami şiir yazıyor, isteyen mistik şiir yazıyor, isteyen toplumcu şiir yazıyor. Yani herkes ayrı ayrı bir şiir akımına sahip. Böyle bir işte bir bunlar toplumcudur, bunlar işte mistiktir. Böyle bir ayrım yok. Herkes farklı farklı şiir anlayışlarıyla karşımıza çıkıyor. Özellikle Haydar Ergülen, Hüseyin Atlansoy, Küçük İskender, Ahmet Erhan, Küçük, Küçük İskender de geçen sene vefat etti gibi önemli şairler karşımıza çıkıyor. Peki bunlar nerede yazıyorlar? Yazko Edebiyat, Üç Çiçek, Şiir Atı ve Sonbahar gibi dergilerde yazıyorlar. Genelde dediğim gibi bireyselliği ön plana çıkararak kendi açılarından şiirleri kaleme alıyorlar. İmgeli bir yapıda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kitabımız Haydar Ergülen'i ve Hüseyin Atlansoy'u almış. İşte Haydar Ergülen Üç Çiçek ve Şiir Atı'nda e, şiirler yazıyor. Divan şiir ve çağdaş şiirini şiirlerini aktarıyor. E, kimi zaman Alevi Bektaşi e, anlayışıyla şiirler yazıyor. Onların kültürünü anlatan şiirler yazıyor. İkinci Yeni ve Behçet Necati etkisi Haydar Ergülen'de karşımıza çıkıyor. Karşılığını bulamamış sorular, Sırat şiirleri, Eskiden Terzi, Üzgün Kediler, Gazeli gibi e, önemli eserleri var. Bir diğer şairimiz Hüseyin Atlansoy mistik metafizik konuları alıyor. Bir de arkadaşlar insanların büyük şehirlerde değerlerini yitirmesinden bahsediyor. Ee, insanların büyük şehre gelerek e, değerlerini yitirdiğini şiire aktarıyor. Su Burcu, İntihar İlacı gibi önemli eserleri karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Son olarak, son olarak Cumhuriyet dönemi halk şiiri arkadaşlar. Kitabımızdaki son konumuz. Ne var burada? Arkadaşlar köy dışında şehirlerde de bu gelenek devam ediyor. Aşık geleneği devam ediyor. Aşık Veysel, işte Kağızmanlı Hıfzı, Murat Çobanoğlu, Abdurrahim Karakoç, Aşık Mahsuni, Şeref Taşlıova, Neşet Ertaş gibi çok önemli şairler karşımıza çıkıyor. Usta çırak ilişkisi geleneği devam ediyor. Yalnız şöyle bir şey var. Bazı şairler saz çalmayı bilmiyor arkadaşlar. Yani saz çalmayarak bu geleneği devam ettiriyorlar. Mesela Abdurrahim Karakoç arkadaşlar. Saz çalmaz fakat halk şiir geleneğini devam ettirir. Geleneksel konular yerinde güncel siyasal meselelere de değinirler arkadaşlar Cumhuriyet dönemi halk şiirinde. Kitabımız Aşık Veysel'i anlatmış. Unutmayın arkadaşlar, Aşık Veysel'i bize tanıtan kimdir? Ahmet Kutsi Tecer'dir. Aşık Veysel eserlerinde kimden bahsediyor? İnsan, yurt, toprak sevgisinden ve dünyanın geçiciliğinden özellikle bahsediyor. İnsan sevgisi ve yurt, toprak sevgisi çok önemli. Onu söyleyelim. Sazımdan e, Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın iki önemli şiir kitabı. Abdurrahim Karakoç. Az önce dediğim gibi saz çalmayı bilmez. Özellikle daha doğrusu saz çalarak e, halk edebiyatı gene devam ettirmez. Eleştirel bir bakışla taşlamalar kaleme almıştır. E, ayrıca birçok şiiri bestelenmiştir. Hani bu Mihriban türküsü, Unutursun türküsü var ya arkadaşlar. Her ikisinin şairi de Abdurrahim e, Karakoç'tur. Bunu söyleyebiliriz. E, Hasan'a Mektuplar, Vur Emri, Anadolu'da Bahar gibi önemli şiir kitapları da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi çok hızlı bir anlatım oldu. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, sınavda size başarılar diliyorum. Ama dediğim gibi bu güzel videoların devam etmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olun, e, bildirim zillerini açın. Bu güzel videolar devam etsin arkadaşlar. Şimdiden başarılar sınavda.